Selamlar arkadaşlar, ben Gökten. Bugün ormanda Viego oynuyoruz. Arkadaşlar, yeni bir seriye başladık. Demir'den ustalığa doğru yavaş yavaş gideceğiz. Demir Elo'da videolar çekeceğiz. Tek atmalı. Bu hesapta yeni hesabım. Yan hesap açtım. Demir 4 şu an arkadaşlar, ortalama ligi. Yani bronz ve demir arası geliyor. Bakalım nasıl bir olacak Demir liginde. Tek atmalı bir Viego yapacağız. Viego ormanı çok rahat dönüyor. Çok beğendim gerçekten. Orman dönme hızı çok çok iyi bir şampiyon. Ardından kırmızıdan başladıktan sonra ardından golemler alıyorsunuz. Ama bence bu şampiyonun nerf gelir diye düşünüyorum. Yani hemen geleceğini zannetmiyorum fakat bir hafta yakın bence bir ufak bir nerf gelir. Çünkü orman dönme hızı çok çok hızlı gerçekten. Yani bu kadar hızlı orman dönmesi şaşırtıyor biraz. Golemleri aldıktan sonra kuşları alıp 3 level oluyoruz. Rotasyon bu şekilde. Clear atacağız buraya. Bakalım nasıl böyle oluyor Demir Ligi'nde. Neler neler dönecek. Küfürler olacak mı? Eğlenceli videolar olacak mı? Bunları hep beraber göreceğiz. Kuşları alalım. Evet, kuşlarımızı aldık. Şu bot lane'in canı az. Biraz oraya doğru bir hafif bir yakınlaşmak istiyorum. Bakalım. Az daha ileri ittirirlerse ölürler muhtemelen. Yani görüş var ama hemen E'yi kullanacağım ki hız alacağım buradan. Çok güzel. Bu skor bana kaldı. Blitzcrank'e dönüştüm. Çeker miyim ben onu? Aa, çok temiz oynadık ya. Çok çok temiz oynadık. Harika. 2 kill, 2 kill aldık buradan. Şimdi base atacağım. Çünkü rotasyonumu yukarı doğru yönelteceğim. Buradan hemen ayakkabı alacağım. İlk olarak. Çünkü çizme bu. Şampiyonu çok önemli. Hareket hızı çok önemli. İlk olarak Q fullüyoruz. Ardından W fullüyoruz zaten. İlk eşyada üçlü kuvvet de alınıyor. Mahvolmuş da alınıyor. Artık sizin tercihinize kalmış bir şey. Hemen üst tarafa rotasyonumuzu oluşturduk. Baksanız abi orman dönme hızına. Gerçekten çok bozuk bir şampiyon. Genelde sana yeni çıkan şampiyonlar böyle oluyor. Neden bilmiyorum. Yeni çıktı yani şampiyon bozuk. Her şampiyon yeni çıktığında genelde öyle oluyor. Şu Darius'a bir gitmek istiyorum ama kanama da bıraktı. Şöyle oraya doğru bir E atalım bakalım. Öldün. Çok güzel. Çarpı direkt kullandım. Gerek yok burada skoru risk atmaya. 3-0 olduk. Hemen Darius'a dönüştüm ve şuradaki golemleri alıyorum. Rakipten bir kaynak almaya çalışıyorum. Durum 5-2 oldu. 3 skora doğrudan katkımız var. Şunu alalım. O Zinza'yı gördüm. Zinza'yı keseriz ya. Dur bakayım. Gerçi o muhtemelen wave'i tutmak için geldi oraya. Buradan mid'e gidelim. Eni'nin canı çok az.
Vay, yeni direkt canı direkt bizi görünce canı çok da olsa çıktı buradan. Neyse, biraz orman dönelim bakalım. Şu an bir gank pozisyonu bulamadık. Gank pozisyonu yoksa yapacağımız tek şey orman dönmek olacak hızlı bir şekilde. Çünkü geri kalmamanız gerekiyor ormanda. Hemen buradan kuşlarımızı alalım. Ardından kırmızı güçlendirmemizi alıyoruz. Tekrardan bota doğru bir rotasyon yapacağız. Ultim de var. Rahat bir şekilde oraya keseriz. Blitzcrank'i kesersem zaten Blitzcrank'e dönüşüp Tristan'ı da alırım. Canları çok az ya. Oraya bir gitmem lazım. Orada en az iki skor görüyorum. Herhangi bir görüş de yok. Ama çok fazla açılmıyorlar. Akıllı oynuyorlar şu an. Derken evet, açıldılar biraz. Of, Morgana'nın Q'su benim kafama geldi. Burada Blitzcrank Q deneyebilir. Burayı ittiriyorum çünkü buraya bir dive atacağız. Dive gelir buraya. Hemen üstlerine doğru gidiyorum burada. İlk hedefim burada dediğim gibi Blitzcrank. Direkt flashlayacağım. Burada skoru kaçırmak istemiyorum. Güzel, sorun yok. 4'e 1 skor. 4-1 olduk. Bizim bot lane biraz orada ne diyeyim oynayamadı. Yani baksana canı mesela Caitlyn'in canı full. Morgana direkt öldü. Kuletini alsalar da eğer oraya oynardık. Yani dediğim gibi çok fazla takılmaya gerek yok. Düşük elo sonuçta. İnsanlar ne yapacağını bilemiyor. Eğlencesine oynuyorlar. Hemen şu Darius'u kesmeye gidelim. Bir kere Jarvan'ı yardım daha edelim. Ama önce şu mavi ve clear'ı atmam gerekiyor. Ondan sonra Yampiri alacağız. Hemen şu Yampiri de alalım. Ejderler de çıkmaya başladı. Ejder de bol bol almamız lazım. Şuraya bir tarayacağım. Herhangi bir görüş var mı? Çünkü Jarvan'a bir kere gelmek istiyorum. Şu Darius'u bir kere daha kesersek çok iyi olur. Takım koplarını şöyle göstereyim size. 4 birlik bir Tristana var karşıda. Kasmış bir Tristana. Ama çok bir sorun çıkaracağını zannetmiyorum. Evet, Darius'u gördük. Öldü muhtemelen. Burada stun attık. Eğer Jarvan benimle oynarsa diyecektim, oynadı. Çok güzel. Burada skoru vermek istemiyordum. Direkt smite attık. 5. skorumuzu aldık. Şimdi karşı ormancı aşağı tarafta olduğu için direkt vadiye başlıyorum burada. Her ne kadar düşük elo olsa da vadileri, ejderleri elimizden geldiğince almamız gerekiyor ki kazanalım. Vadiye alıp direkt açacağım top lane'e ya da mid'e açarım belki. Çünkü eninde çok fazla rotasyon yapıyor. Oradan bir plate almamız lazım. Hemen şunu alalım. Aşağıda bir fight dönüyor ama burada ben direkt vadiye açıyorum. Üst koridor kulesi zaten alınmış.
Bunu bir kere daha kesersek oyunu biter bu arada. Diyecektim W'miz yemedi. Direkt vadiyi buraya açmak istiyorum. Hemen buraya vadimizi açalım. Buradan bir plate almak istiyorum. Evet, yakaladık. Ve burada 6. skorumuzu da alıyoruz. Buradan bayağı bir hit gelecek. Buradan direkt Xin Zhao'ya oynuyorum. Çok güzel. 7. skorumuzu aldık. Ve ardından kırmızısını çalacağız. Ki rakipten kaynak alalım. Kendi ormanınıza dönmeniz de çok önemli. Fakat karşı ormanı almak çok çok da önemli. Örnek verecek olursak takımı arkadaşınızın mesela ormancı oynuyorsunuz diyelim. Şimdi kendi ormanınızdan 100 gold mu almak daha iyidir? Yoksa karşı ormandan hem 100 gold alıp hem de onun cebinden 100 gold almak mıdır? Çünkü mesela siz bu red aldınız, 100 gold kazandınız. Karşıya red alırsanız oradan da 100 gold alırsınız ama rakip 100 gold alamaz o redden. Örnek veriyorum. Yani rakipten çalmış oluyorsunuz. O yüzden çok çok önemli. Karşı orman. Bol bol girmeye çalışın elinizden geldiğince. Mid'de bir aksiyon da oluyor. Oraya doğru bir gidelim. Biraz kalabalık orası. Annie'nin şu an stun'ı var. Harcamasını bekliyorum derken harcadı. Buraya ilk hedefim direkt Annie. Annie'yi buradan direkt çıkardık. Haritaya bakıyorum diğerleri nerede diye. Blitzcrank'e doğru gidiyoruz. Şöyle double attım ama yiyecek mi? Yemeyecek. Zorlamıyorum. 8. skoru aldık. Burada Annie'yi rahat bir şekilde kestik. Hemen şunu da alalım. Ve burada Darius'u gördüm. Darius yine öldü. Mesela Darius şu an çok hatalı oynuyor. Neden? Çünkü çok fazla ittiriyor. Kaçamayacak. Direkt ultiyi de basıyorum. Zaten kırmızı güçlendirmem de var. Flashladım direkt. Yani kaçırmak istemiyorum bu skoru. Xin Zhao'nun yukarı gittiğini gördüğüm için direkt ejder'e gidiyorum. Az önce de aynısını yapmıştık. Düzeltiyorum. Yine aynı taktiği yapıyoruz. Rakip ormancı gördüğünüz zaman direkt canavara başlayabilirsiniz eğer uzaktaysa. Mesela az önce Xin Zhao aşağıdaydı. Vadiyi aldık. Şimdi yukarı gitti. Ejderi aldık. Bu ejder çok önemli bir ejder. Bekleme süresi veriyor. Ultimiz daha hızlı gelecektir. Hemen şuraya E atalım ki hızlı bir şekilde gidelim. Burada Annie'yi tutuyorum. Verdiğim hasarı zaten görüyorsunuz. Ve burada Annie'yi de rahat bir şekilde alıyoruz. Şampiyon çok güçlü. Yani gerçek anlamda çok çok güçlü hatta. Ama bence bir buff %100 gelecektir diye düşünüyorum. Düzeltiyorum. Nerf gelecektir bence %100. Çünkü çok güçlü. Buradan Darius'u gördük. Darius'u oynayacağım şunları aldıktan sonra. Ne oldu lan? Biz niye Öztan yedik?
Peki. Darius kule altında olduğu için çok fazla zorlamaya gerek yok bence orada. Hemen rakibin tekrardan ormanına bakın. Çalıyoruz. Bunlar çok çok önemlidir bu hamleler. Zaten ormanı hızlı dönüyor bu şampiyon. Elinizden geldiğince bunları çalın. Çok fazla baskı kurduğumuz için rakip takım da doğal olarak kapandı. Oraya girmeyeceğim çünkü Zhonya'sı var. O bizde quitler falan başlamış ufak ufak. İşte dediğim gibi düşük elo. Eşyam bittiği için base'liyorum burada. Hemen şuradan da demir solaryum alıyoruz. Hızlı bir şekilde mid'e doğru gidiyoruz. Mavimiz de var. Şu mavi hızlı bir şekilde aldıktan sonra skor oynayacağız. 2-3 kill daha alırsak muhtemelen daha fazla güçleneceğiz. Jarvan geldi. Dümdüz gitti, öldü ve rakibe skor verdi mesela. Bu tür hamleleri yapmamız gerekiyor. Eniden değişik bir flash gördük. Demiryolu'nun hatalarından bir tanesini görüyoruz burada. Burada tekrardan en iyi skorunu alıyoruz. Yakalar mısın sen onu? Yakaladın, çok iyisin sen. Oo, çok fazla kitle kontrol edik. Herhangi bir sorun yok. Orada takım alacaktır. Çok güzel. Çok fazla kitle kontrol edik. Eni stun attı. Blitzcrank susturdu derken zaten flash'ım da var mesela. Flash'ımızı da atamadık. Hemen buradan bir tane Zhonya alabiliriz aslında ama hasara gideceğimiz için gerek yok. Karşıya bakalım kim vuruyor. Xin Zhao ile Annie bayağı kasmış. Burada ölümün dansına da gidilebilir. Anatomaya da gidilebilir. Hemen şuradan bunu alalım. Üçüncü eşyayı tank alacağız. Bakın düşük elo'da hiçbir zaman ezber build yapmıyorum fark ettiyseniz. Ezber build yapmayın. Her ne kadar düşük elo olsa da doğru itemleri almanız çok çok önemli. Her zaman doğru item alacaksınız ki maç kazanabilirsiniz. Hemen buradan Blitzcrank'e dönüşüyorum. 11. skorumuzu aldık. Çok güzel. 12. skorumuzu aldık. Reset'i de aldık burada. Tarayıcı açıyorum. Burada çok değişik bir flash gördük. Darius'a gitmek şu anda mantıklı mı? Bilemedim. Burayı ittirmek çok çok daha mantıklı bana göre. Rakipten 3 şöyle. Eni yukarıdan bayağı bir ittiriyor. Oraya artık bir kişinin gitmesi lazım aslında. Hemen burayı ittirelim meleğini. Dönmesi gereken kişi şu anda Eni. Ejder de çıkacak. İkinci ejderi de almak istiyorum. Takım olmadığı için buradan fazla zorlamaya gerek yok. Çok güzel kalkan Morgana'dan. Beni şaşırttı açıkçası bu durum. Hemen şu kurtlarımızı alalım.
Ardından rakipten kaynak almaya çalışmaya devam ediyoruz. Bu maviyi de çalacağız rakipten. Ve bunu da Morgan da alacak. Al kanka mavi. Çok güzel. 13-2 gidiyoruz ve Xin Zhao geldiği zaman buradan herhangi bir buff alamayacak. O ufak bir MS girdi, sorun yok. Buradan direkt mid'e gideceğiz. Oynarız aslında burayı. Ama burada biraz eksiyiz mesela şu an. Neden bir eksiyiz ben de bilmiyorum, anlamadım. Flashladım direkt. İki kişi bizim yukarıda. Ben buraya oynayacağım ama Annie'nin stun'ı olacağı için direkt tek yiyeceğiz. Tamam, stun'ını harcadı. Bir skor alırsam, bir reset alırsam devamını zaten çok rahat bir şekilde alacağız derken oyun bana niye şu anda base atmamı söylüyor? Base atalım aslında. Anatomi bitti. Yukarıdan Nexus açılıyor. Hemen şu Annie'ye bir dönüşelim. Oyun da burada her an bitebilir. Aslında bir base atıp alev ejderini alacağım. Oyunun biraz daha 2-3 dakikada en azından eşya aldıktan sonra uzamasını istiyorum. Hemen buradan anatomiyi alıyoruz. Hızlı bir şekilde bir tane de savaş çekici alıyoruz ve buradan direkt ejderi alacağız. Alev ejderi çok çok önemli bir ejder. 15-2 oynuyoruz şu ana kadar. Karşı pikleri de şöyle göstereyim. Hamam böceği diye bir tane nick kurdum. Hemen buradan alev ejderini alıyoruz. Dakika 14. Takımı ikinci ejderi de kazandırıyoruz. Şu anda oyun tamamen bizim elimizde. 27-23 aslında. Çok bir fark yok. Fakat çok çok güçlüyüm şu an. Ve taraflı tarafsız her şeyi almaya başladık. Ejder olsun, vadi olsun. Blitzcrank'e dönüşeceğim. Buradan direkt hook deneyeceğim. Bir kişi çekersek burada. Çektik fakat adam civa bastı sanırım orada. Evet, civa basmış. Güzel hamle aslında. Baya güzel hamleydi Tristana adam. Zaten onu yese de direkt ölmüştü adam. Ve burada üçüncü skorumuzu da alıyoruz. Demir Solarium var. Hemen bastım. Burada ekstra bir hasar yemek istemiyorum. Darius da öldü. Burada 2'de 2 yapan bir Ahri var. Yavaş yavaş oyun zaten bitecek. 3'te 3. Biz ölsek de zaten burada oyun bitecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere öğretici video çekmeye çalıştım. Arkadaşlar, Demir Elo serisini eminim ki çok tutulacak. Bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan lütfen bir like atarsanız, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki Demir Elo'da tek atmalı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.